Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta doğru mu yanlış mı yapacağız? Böyle bir şeyler izleyeceğiz YouTube'da ve onları neydi? Onları doğru mu yalan mı? Onları test edeceğiz. Şimdi geçelim o zaman videomuza. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Şimdi yazalım bakalım YouTube'a. Minecraft'ta yazacağız, bir dakika. Bekle, Craft'ta arkadaşlar, doğru mu yanlış mı şeyler? Doğru mu? Doğru mu? Yanlış mı? Doğru mu yanlış mı yazdım bakalım neler çıktı.
Minecraft Shorts doğru mu yanlış mı oynuyoruz? Bu seride sizler için Minecraft Shorts videolarını deniyorum ve doğru mu yanlış mı görüyoruz. Şimdi
Ha, tamam, deneyeceğiz arkadaşlar bunu. Hem beni izleyemiyorum.
Minecraft Shorts doğru mu yanlış mı oynuyoruz? Bu seride sizler için Minecraft Shorts videolarını deniyorum ve doğru mu yanlış mı görüyoruz. Şimdi eleman diyor ki bize mantar ağacıyla sen bu end portalını kırabilirsin. Deneyelim. Mantarımı koydum.
Tamam, deneyelim arkadaşlar.
Kemik tozuyla.
Hemen ben de Minecraft'ta geçiyorum. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi deniyoruz. Ben end portal yerini bulamadığım için kendim yapacağım. Bir de bu arada ileride azıcık gemi var görüyorsanız. Şimdi deneyeceğim. Kendim deneyeceğim. Şöyle end portal yeri. Yok. Arkadaşlar donuyor ya. Donma donma. Neyse, ben de azıcık oyun silerim. Arkadaşlar, nerede end portal şeyi ya? Çok zor bu Minecraft olmaz. Her şey birbirine karışık.
Ender gözü bir tane. Bir tane de ne alacağız? Nerede o ya? Arkadaşlar resmen birbirine karışmış. Arkadaşlar ses geldiği için çok özür dilerim. Ya bulamadım. Görenler var mı ya? Burada olduğuna eminim çünkü. Şu sıra sıra arayacağım. Tamam, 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 tamam. Yok. Ha. Burada orada olduğunu söylüyor. Ben yer bulamadığım için arkadaşlar bunları yapacağım. Şimdi bunu dizecekmişiz buraya. Dizelim bakalım. Tamam, açıldı arkadaşlar. Şimdi iki blok alalım. Şunu takip edin o zaman. Bunu yeni bakacağım. Burada var mıymış? Bir dakika bakalım mı? Bakalım. Burada var mı? Bir dakika bakacağım. Yok kesin. Şey lan. Ha burası mı? Tamam. Yok işte. Yok, ben biliyorum. Yok abi işte.
De yok. Ne olur ya şimdi. Bunlar ama değişik bir nokta. Hı, tamam. Yok abi işte. Şimdi arkadaşlar toprak alacağız. Bir tane kemik tozu. Tamam, mantar yazacağız. Mantar da çıkar herhalde. Evet. Şurada. Bakalım doğru mu? Niye koyulmadı? Toprak. Dur arkadaşlar. Buna koyulmuyor. Çorak toprağa bakalım. Buna koyulmadı. Siyah toprak. Buna da koyulmadı. Bunlar niye olmuyor? Şu gemiye bakacağım arkadaşlar. Oha, gemi buldum. Yuh. Bu gemilerden böyle bir şeyler bulunuyormuş arkadaşlar. Buna en son bakalım. Eski Minecraft'ta arkadaşlar tahta yokken böyle gemi bulmuşlar. Daha sonra ondan şey çıkmış işte, tahta. Bu ne falan demişler. Daha sonra meğersem tahta çıkmış. Gerçek hayatta tahta olunca benzetmişler, tahta demişler. Belki bu başka bir şey de olabilir yani. Yani arkadaşlar bilmiyorum. Bir şuna deneyelim.
Hı, bu ne oldu, tamam. Yok abi, biraz bunu bekleyebilmişiz. Bunun için ev yapanlar falan olur. Arkadaşlar bu arada siz de abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bunun içine falan hep bazı kişiler falan ev yapıyor. Yani. Şunu kır. Yok abi, neden olmuyor lan bu? Arkadaşlar yalan. Arkadaşlar yalanmış. Dım. Evet arkadaşlar, maalesef durdurmak zorunda kaldım. İşim çıkmıştı. Yani şöyle. Kıralım arkadaşlar, yalanmış. Sizi çok seviyorum. Yani çünkü lan Miraç. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir şey fark ettim. YouTube'a girmiştim bir an. Bakın. Şey oluyor. Bakın şuna, ay yanlış oldu. Dur hemen elimize şunu şunu. Koydum ya. Lan kırılıyor oğlum, böyle bir dünya mı var? Arkadaşlar böyle bir şey mi? End portalı kırılıyor. Bir an böyle YouTube'a da girmedim az önce. Neden çalışmadı? Arkadaşlar şimdi mesela bakın. Koyduk ya. Kır. Bir mumdu. Hayır. Bakın şimdi.
Abi baksanıza. Mesela hem End'e gitmeli hem de burada oynamalı. Miraç End portalını yaktığında falan için altını merak ediyor musun? Evet arkadaşlar, durdurmak zorunda kaldım. Bakın şimdi burası End portalı değil mi? Altını çok merak eden varsa altı bomboş bir şey. Bak mesela. Lan! Hayır. End'e gittim arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Sizi çok ama çok seviyorum. Hadi let's go. Bye bye.